Merhaba çocuklar. Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Yaprak Öğretmen. Bugün sizlerle noktalama işaretlerini ve onların görevlerini öğreneceğiz. Duygu ve düşüncelerimizi daha anlaşılır hale getirmek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak için kullandığımız işaretlere noktalama işaretleri denir. Bugün 4 tane noktalama işaretinden bahsedeceğiz. Birincisi nokta, ikincisi virgül, üçüncüsü soru işareti ve dördüncüsü ünlem. Nokta. Biten bir cümlenin sonuna nokta konulur. Örnek cümlelerimize bakacak olursak, kitap okumayı çok seviyorum. Bu cümlemizin sonuna nokta koyarız. Bugün annemle çilekli pasta yaptık. Bu da biten bir cümle ve sonuna nokta koyarız. Yavru köpek topla oynuyordu. Bu cümlemizin sonuna da nokta getirmeliyiz. Diğer noktalama işaretimiz virgül. Virgül, görevleri bakımından birbirine benzeyen sözcüklerin arasında kullanılır. Örnek olarak bakacak olursak, Uğur kırtasiyeden kalem, silgi, defter aldı. Burada kalem, silgi, defter kırtasiye malzemesi olduğu için, benzer kelimeler olduğu için aralarına virgül koyarız. Diğer cümlemize bakalım. Mart, Nisan ve Mayıs ayları ilkbahar aylarıdır. Buradaki Mart, Nisan ve Mayıs ay isimleri olduğu için birbirine benzeyen kelimelerdir ve onların da arasına virgül koyarız. Üçüncü cümlemize bakalım. Yarınki yarışmaya Tuğçe, Can, Deniz katılacak. Burada da Tuğçe, Can ve Deniz kişi ismi olduğu için onların da arasına virgül koyarız. Üçüncü noktalama işaretimiz soru işareti. Soru işareti soru anlamı taşıyan cümlelerin sonunda kullanılır. Örneğin, sinemaya ne gün gideceğiz? Bu cümlemiz soru sorduğu için bu cümlemizin sonuna bir soru işareti koyarız. Diğer cümlemize bakalım. Atatürk hangi yılda doğdu? Bu cümlemizde bize soru sorduğu için bunun sonuna da soru işareti koymalıyız. Ve diğer cümlemize bakalım. En sevdiğin renk nedir? Bu cümlemizi soru sorduğu için sonuna bir soru işareti koymalıyız.
Ve son noktalama işaretimizin adı ünlem. Ünlem, heyecan, sevinç, korku, şaşırma, kızma, üzülme gibi duyguları anlatan cümlelerin sonunda kullanılır. Örnek cümlelerimize bakacak olursak, eyvah yangın! Burada bir heyecan, bir korku, şaşırma var. O yüzden bu cümlemizin sonuna ünlem koymalıyız. Diğer cümlemize bakalım. Yaşasın Cumhuriyet! Burada da sevinç, heyecan var. O yüzden bu cümlemizin sonuna da ünlem koymalıyız. Ve son cümlemize bakalım. İmdat, yardım edin. Burada da üzülme, korku var. O yüzden bu cümlemizin sonuna da ünlem koymalıyız. Evet çocuklar, haydi cümlelerdeki eksik noktalama işaretlerini birlikte tamamlayalım. İlk cümlemize bakalım. Yardıma ihtiyacın var mı? Bu cümle bize soru sorduğu için bu cümlemizin sonuna ne gelmeli? Soru işareti. Bir sonraki cümlemize bakalım. Haydi denize gidelim. Burada biten bir cümle var. Bu cümlede sevinç, heyecan yok. Soru da sormuyor. O zaman bu cümlemizin sonuna ne gelmeli? Evet, nokta gelmeli. Ve diğer cümlemize bakalım. Manavdan patates, soğan, çilek, muz ve portakal aldık. Buradaki patates, soğan, çilek, muz ve portakal benzer kelimeler olduğu için bunların da arasına ne gelmeli? Evet, virgül koymalıyız. Yine okuyalım. Virgülleri okurken biraz duraksamalıyız. Manavdan patates, soğan, çilek, muz ve portakal aldık. Diğer cümlemize bakalım. Of, yandım. Burada bir korku var, bir can acıması var. O yüzden bu cümlemizin sonuna ünlem koymalıyız. Diğer cümlemize bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Burada biten bir cümle var. Burada bir heyecan, korku, şaşırma yok. Soru da yok. O zaman bunun sonuna ne gelmeli? Evet, bir nokta gelmeli. Diğer cümlemize bakalım. Akşam yemeğimiz nedir? Burada annemize sorduğumuz bir soru olabilir mesela. O zaman bunun sonuna ne gelmeli? Evet, soru işareti gelmeli. Ve son cümlemize bakalım. Vah vah, zavallı kedicik. Burada bir üzülme var. O yüzden bu cümlemizin de sonuna bir ünlem gelmeli.
Evet çocuklar, şimdi de sizlere noktalama işaretlerimizle ilgili tekerlemeleri verelim. Haydi hep birlikte okuyalım. Noktadır benim adım. Cümlenin sonunda varım. Cümle bitti diye bağırır, yeni cümleye başlatırım. Nokta. Soru soranlar bilir beni. Soru sonuna koy beni. Ardımdan gelir cevap, adım soru işareti. Beni görünce şaşırırsın, korkup heyecanlanırsın. Cümlenin sonuna gelince duyguyu benimle anlatırsın. Ünlem. Adım virgül benim. Kelimeler benzer olursa koy beni aralarına. Okumak kolay olsun sana. Virgül. Dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.